Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Digi Öğretim sitesinden yaptığımız online deneme sınavının sosyal bilgiler cevap anahtarını çıkartacağız birlikte. İlk sorumuzla başlıyoruz. Diyor ki ilk sorumuz yukarıdaki bilgilere dayanarak yargılarından hangisine ya da hangilerine ulaşılamaz olmayanı sormuş bana. İnsanlar arasında yaşanan etkileşim toplumun gelişmesini sağlar, yeni fikirlerin doğmasına ortam hazırlar. Ancak bu ortam içerisinde kişilerin karşılıklı hak ve sorumluluklarına dikkat etmesi gerekir. Kişinin kendisini başkasının yerine koyarak düşünmesi yani empati kurması da bu hakların korunmasına katkı sağlar. 1. Etkileşimin toplumun ilerlemesine katkı sağladığı demiş. Evet, ilk cümle diyor ki etkileşim toplumun gelişmesini sağlar, aldım. 2. Hakların korunması empatinin etkili olduğu demiş. Empati kurması bu hakların korunmasına katkı sağlar demiş. 2'yi de aldım. Kişilerin haklarının sorumluluklarından daha önemli olduğu demiş. Böyle bir şey yazmıyor. Cevabım Bursa. İkinci soruya baktığımız zaman diyor ki yukarıda verilen bu davranış aşağıdakilerden hangisine örnek gösterilemez? Necmettin Bey ve arkadaşları mahallelerinde ihtiyaç sahibi ailelere destek olarak onların bazı ihtiyaçlarını karşılamaktadır. Hangisi buna örnek değildir? Bireysel çıkarlar, cevabımız Adana çocuklar. Bireysel çıkarlar insanların başkalarının değil tamamen kendi çıkarlarını düşünerek yaptığı eylemlerdir aslında. O yüzden cevabımız Adana. Fakat yukarıda bahsedilen olay yardımlaşmaya, işbirliğine, takım çalışmasına örnek gösterilebilir. Üçüncü soruya baktığımız zaman diyor ki durumlarından hangisine ya da hangilerine neden olduğu söylenebilir. Hak, sorumlulukların ve özgürlüklerimizin öğrenilmesi bireylerin bilgili, donanımlı, demokratik düşünceye sahip, topluma yararlı düşünmeyi bilen araştırmacı bireyler olmasına katkı sağlar. Buna göre hakların, nitelikli bireylerin artması. Evet, ben eğer donanımlıysam nitelikliyimdir. Bir aldım. Sorgulayıcı bireylerin olması. Düşünmeyi biliyorsam, araştırıyorsam sorgulayıcıyımdır, aldım. Demokrasi bilincinin bireylere yerleşmesi. Demokratik düşünceye sahip demiş. Bunu da aldım. Cevabımız Denizli. Dördüncü sorumuz diyor ki hangilerini kanıtlar niteliktedir? Hakların ve sorumluluklarının farkında olan bireyler herhangi bir haksızlıkla karşılaştıklarında haklarını hukuka dayalı olarak arayabilirler. 1. Hak ve sorumluluklarını bilen kişilerin hak ihlallerine yasal tepki gösterdiği doğru, çünkü diyor ki haklarını hukuka dayalı yani yasal olarak arayabilirler. 1'i alıyorum. 2. Bireylerin haklarının sınırsız olarak kullanabileceği demiş. Böyle bir şey yazmıyor ki, kaldı ki bu doğru bir olgu değildir zaten çocuklar. Sınırsız değildir bizim haklarımız. Bireylere temel haklarının devlet yöneticileri tarafından verildiği. Şimdi bizim haklarımız devletin koruması altında, evet. Ama yukarıda bununla ilgili bir şey yazmadığı için cevabımız Adana.
Beşinci soru, doğru olan cümlenin yanına tik, yanlış olan cümlenin yanına çarpı koymamızı istemiş. Birinci cümle diyor ki sorumluluk bilinci gelişmiş bireyler çevresine zarar verecek davranışlardan uzak durur. Doğru. Buraya tik koyuyoruz. İkinci cümlede diyor ki haklarının ve sorumluluklarının bilincinde olmayan bireyler haklarını koruyamazlar. Doğru, ben eğer hakkımın bilincinde değilsem, işte bir konuyla ilgili bir hakkım olduğunu bilmiyorsam koruyamam da. O yüzden cevabım Bursa. Soru 6 diyor ki yukarıdaki bilgilerde kavimler göçünün aşağıdakilerden hangisi üzerinde etkili olduğu vurgulanmıştır? Kavimler göçünün etkisini soruyor. Kavimler göçünün sonucunda Cermen kavimleri Avrupa'nın çeşitli yerlerine yerleştiler ve buradaki halk ile kaynaşarak bugünkü Avrupa milletlerinin temelini oluşturdular. Ayrıca Avrupa'da ortaya çıkan otorite boşluğu derebeylik rejiminin kurulmasına ve yaygınlaşmasına ortam hazırladı. Ticari faaliyetlerin hız kazanması demiş. Yukarıda ticaretle ilgili, ekonomiyle ilgili bir etkiden bahsetmiyor. O yüzden cevabım Adana değil. Kültürel alanda birliğin sağlanması demiş. Yukarıda kültürden de bahsetmiyor çocuklar. Şimdi bakın, otorite boşluğu, derebeylik rejimi, bunlar neyle ilgili? Bunlar siyasi yapıyla alakalıdır. Derebeyliğin diğer ismi neydi? Feodaliteydi. Bir yerde derebeylik varsa orada merkezi krallık güçlü müydü, zayıf mıydı? Zayıftı. Siyasi bir olgu olduğu için cevabımız Ceyhan. Yedinci soru diyor ki, yukarıdaki öğrencilerden hangisinin verdiği bilgi Türklerde farklı dinlere hoşgörülü davranıldığının göstergesidir? 1. Ülke hanedan, Gözde demiş ki ülke hanedan üyelerinin ortak malıdır. Bu dinle ilgili değil, bu siyasetle ilgilidir çocuklar. Ülkenin hanedan üyelerinin ortak malı sayılması hatta taht kavgalarına sebep olmuştu. O zaman A şıkkını eliyorum. B şıkkı demiş ki devlet işlerinin kurultayda görüşülmesi. Gene bu da dinle ilgili değil, siyasetle ilgilidir. Kurultay bir danışma meclisiydi, hatırlayın. Sevginin söylediğini de eliyorum. Emre demiş ki Manihist ve Budist tapınakların yan yana bulunması. Şimdi bunlar tapınaklar dinle ilgili olgulardır. Ve bu tapınakların yan yana bulunması hoşgörü olduğunu gösterir. Cevabım Ceyhan olacak. Oya ne demiş? Ülkenin törelere uygun olarak yönetilmesi. Gene ülke yönetiminden bahsetmiş. Cevabımız Ceyhan, Maniheist ve Budist tapınakların yan yana bulunması. Yeni sorumuz diyor ki, Köktürk hükümdarı olan Bilge Kağan'ın şehirlerin etrafının surlarla çevrilmesi, Maniheizmin ve Budizmin tanıtılması gibi teklifleri kurultay tarafından reddedilmiştir diyen bir tarihçinin sözleri hangisini kanıtlamaktadır? Kağan'ın teklifi kurultay tarafından reddediliyor.
Devlet yönetiminde merkeziyetçi anlayışın kabul edildiği ile ilgili bir şey yazmıyor burada. Kurultayın hükümdarın belirlenmesine etkili olduğu ile ilgili de bir şey yazmıyor. Hükümdarların devleti yönetme görevini Tanrı'dan aldıklarını buna ne deniyordu? Kut anlayışı deniyordu. Fakat yukarıda bununla ilgili de bir şey yazmıyor. Hükümdarın sınırsız yetkilere sahip olmadığı yazıyor çocuklar. Hükümdarın teklifi kurultay tarafından reddediliyorsa demek ki hükümdarı sınırlayan bir meclis var. Kurultay neydi? Danışma meclisi idi. Bu durum Orta Asya Türkleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisinin göstergesidir? Orta Asya'daki Türkler ölen kişileri kurgan adı verilen mezarlara günlük eşyaları, silahları ve atıyla birlikte gömerlerdi. Şimdi hatırlayalım, kurgan oda şeklinde mezar demekti, sevdiği eşyalarla gömülüyordu. Bunun sebebi de neydi? Ölümden sonraki hayatta o eşyaların da gömülen kişiyle beraber olacağına inanıyorlardı. Ölümden sonraki hayat anlayışı varsa o zaman cevabımız ne oluyor? Adana oluyor. Ahiret inancı, ölümden sonraki yaşama inandıkları. Yukarıdaki bilgilerde Orhun yazıtları ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Türkçe yazılmış en eski metin Köktürk Devleti'nin yıkılışını ve Kutluk Devleti'nin kuruluşunu anlatan Orhun yazıtlarıdır. Orhun yazıtları Bilge Kağan Kültigin ve Vezir Tonyukuk adına dikilmiştir. Türk adının geçtiği ilk Türkçe metin olan bu yazıtlarda devlet ve halkın karşılıklı olarak görevleri belirtilmiştir. Konusunun ne olduğu demiş. Yukarıda Köktürk Devleti'nin yıkılış, Kutluk Devleti'nin kuruluşunu anlatan. O zaman ne anlattığını biliyoruz. Kim tarafından okunduğu demiş. Yazmıyor çocuklar. Kim tarafından, kimin adına dikildiği yazıyor. Fakat kim tarafından okunduğundan bahsetmemiş. Kimlerin adına yazıldığı Bilge Kağan Kültigin ve Tonyukuk. Türk tarihi açısından önemi Türk adının geçtiği ilk Türkçe metin olan bu yazıtlar diye devam etmiş. Cevabımız Bursa. Evet, sorularımız bu kadar. Umarım sınavınız güzel geçmiştir. Daha sonraki sınavlarınızda da şimdiden başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.